Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün anne keki yapacağım. Annelerin evde yaptığı keklerden. Evvela kekimiz için üç adet yumurta. Şöyle üç adet yumurtamızı kıralım. Bu arada benim yumurtalarım köy tavuğu yumurtası. Organik, kendi tavuklarımızın. üç adet yumurtamı kırdım. Şöyle göstereyim. üç adet yumurtayı kırdım. Bir su bardağı da şeker döküyorum. Toz şeker. İyice köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şöyle. Şöyle. Köpük köpük olana kadar çırptık. Ardından bir su bardağı da ayçiçek yağı döküyorum. Bir su bardağı da ayçiçek yağı döktüm. Çırpmaya devam ediyorum. Şimdi bir su bardağı da aynı şeker yağ ölçtüğümüz bardakla da bir su bardağı dolusu da süt döküyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından bir paket şekerli vanilin. Heh. Şöyle bir paket şekerli vanilini eliyoruz. Bunları elerseniz çok iyi olur kekiniz. Çok güzel kabarır. Anne keki diye buna diyoruz yani. Şöyle içini iyi açayım. İçinde hiç kalmasın. Şimdi kabartma tozunu döküyorum. Şekerli vanilini döktüm. Kabartma tozunu döküyorum. Onu da hiç kalmayacak şekilde döktüm. Şöyle. Onu da çırpıyoruz. Eliyoruz yani. Ardından şekerli vanilinle kabartma tozunu e, elemiştik. Şimdi çırpıyoruz.
Daha un çırpacağız. Şu çöpleri ben bir atayım. Kabartma tozuyla şekerli vanilinin çöplerini atayım geleyim. Ve şimdi un eliyoruz. Şöyle su bardağımızı eleğin içine koyalım. Klasik su bardağı. Şöyle birinci bardak eleyelim önce. Şu bir bardak oldu. Önce onu bir eleyelim. Evet. Birinci bardak unumuzu eledik. Şimdilik eleğimizi şöyle koyalım, çırpalım. Şöyle kıvamına bakıyorum. Daha cıvık. Bir bardak daha un istiyor. Bir de şöyle kakao koyacağım. Kakao paketi. Onu ayrıyeten bir kap getireceğim. Şöyle ikinci su bardağı unu döküyorum. İkinci su bardağı unu da döktüm. Onu da eliyorum. Tamamdır. Şimdi ikinci su bardağı unu eledik. Onu da çırpıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi kepçe ile şöyle bir kepçe alıyorum sıvısından. Başka bir kabıma şöyle bir kepçe sıvısından aktardım. Şöyle başka bir kabıma. Şimdi kakao ayırdığım kısmını çırpıyorum. Şimdi kekimi yağladığım tepsime döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yarısını bir döküyorum önce. Önce yarısını döktüm şöyle sıvısını. Tepsime şöyle yayıyorum. Eşit bir şekilde.
Şimdi kakao dökeceğim. Kakaolu kısmını sıyıracağım. Kakao çıkmıştım. Şöyle desen verme amaçlı. Hani içine desen verme amaçlı yapıyorum bunu. Gözüküyor mu bilmiyorum kamerada. Şöyle bir bakayım. Tamam, tamamdır şimdi. Şimdi kürdan getireceğim. Kürdan yardımı ile desenler yapacağım. Şimdi kürdan yardımı ile şöyle desenler yapıyorum. Gelişi güzel. Tekrar kalan yarısını döküyorum. Eşit bir şekilde şöyle. Tekrar kakaolu kısmını şöyle kabımızda kalan kakaolu kısmını şöyle sıyırıyoruz. Desen yaparcasına şöyle. Şöyle desenler veriyoruz aralara. Bir kakaolu bir sade içi. Tekrardan şöyle desenler veriyoruz döktüğümüz kakaolu kısmına. Gözüküyor mu şöyle kamerada? Ve artık kabımızda kalan sıvıyı komple sıyırıyoruz tepsimize. Komple kalan sıvısını sıyırıyoruz artık. Fırına vereceğiz. yüz altmış dereceye vereceğim. Hı. İyice sıyırmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle spatulayla. Tamamdır. Evet, fırınımızı ısıttık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kekimizi sürdük fırına. Pişmesini bekleyelim. Bu arada kekimiz pişerken benim milföy hamurlarım vardı evde. Onları şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Milföy hamurum vardı. Onları çıkarmıştım akşamdan dondurucudan. Bir de patates haşladım. Maydanoz, patates, peynir. Onu koyacağım milföylerime. Şöyle.
Kekimiz de pişerken bunu da fırına sürmek istedim. Şöyle tepsime diziyorum. Ve tepsime dizdikçe şurada bir dakika tripodda şey görünmüş. Tripodun plastik yeri, onu çekeyim. He. Tepsime dizdikçe şöyle çatalla desenler veriyorum. Şu şekilde. Şöyle peynir, patates, maydanoz. Kapatıyorum üçgen şekilde. Şöyle. Çatal yardımı ile şöyle desenler veriyorum. Hazır fırınım yanmışken şu şekilde çatal yardımı ile desenler verdim. Şöyle koyayım. Sıra sıra. Poşetini çıkarayım. Hamur da bayağı şey yapmış. Sabah akşamdan çıkarmıştım. Bayağı bir yumuşamış. Poşetlerini atayım geleyim. Bir de yumurta e, sarısı süreceğim bunlara. Kamerada gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. Heh. Şöyle. Kekimiz de pişiyor. Kekimiz pişerken biz de bunları halledelim. Hazır fırın yanmışken şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Patates de çıkıyor içinden. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi çatalla desenler veriyorum arkadaşlar. Ortadan ikiye keseyim şöyle. Hızlıca kapatayım. Fırınımızdaki kekimiz pişer pişmez hemen bunu süreceğim fırına. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Ben dizmeye devam edeyim. Tepsimi şöyle göstereyim yakından.
Evet, tepsi doldu. Şimdi ben yumurtayı sarısını ayırdım. Şöyle çırpıyorum. Yaptığım milföylerin üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Şöyle şu şekilde hepsine sürüyorum. Tepsim doldu yani. Şimdi çörek otu serpiştiriyorum milföylerin üzerine. Şöyle gelişi güzel çörek otunu serpiştiriyorum. Tamamdır. Şöyle yakından göstereyim. Pişmemiş hali milföylerin. Evet, anne kekimiz pişti arkadaşlar. Artık fırınımızdan çıkarıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle oldu. Şu şekilde. Anne eli değmiş gibi derler ya. Öyle. Şimdi milföylerimizi veriyoruz fırına. Gördüğünüz gibi kekim pişti ve dilimledim arkadaşlar. Şu şekilde. Gözüküyor mu? Tabağa dilimledim size göstermek için. Milföy hamurum da pişiyor daha fırında. Tadı da çok güzel olmuş. Yumuşacık. Yiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, milföylerim de pişti artık. Gördüğünüz gibi. Milföylerimi de artık çıkaracağım. Daha yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğim sizlere arkadaşlar. Yeni yeni videolarımı beğeniyorsanız, istiyorsanız kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Gördüğünüz gibi anne kekim pişti. Gayet de güzel yumuşak oldu şöyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.